Birlikte Apple sonunda çentiğe veda ediyor. iPhone 2017'den beri kullandığı çentiği geride bırakıyor. Tipster Edge Universe belki de en çok Samsung'un hakkında yaptığı sızıntılarla biliniyordu ama bu sefer Apple hakkında gündeme oturan bir sızıntı yayınladı. Apple sonunda çentiğe veda ediyor. iPhone X modellerinin kullanılmaya başlanan çentik pek çok kullanıcı tarafından olumsuz yorumlar almakta. 2021 yılında çıkacak olan iPhone 13'ün bu çentiğe sahip olmayacağı konusunda söylentiler dolaşıyor. Edge Universe bir sonraki modeldeki çentiği şu anki modeldekinin ancak yarısı kadar olabileceğine inanıyor. Şimdi Apple tarafından bu çentiği nasıl yok edeceği ve küçülteceği konusunda bir açıklama gelmedi. Ancak kulak için olan hoparlörün çevresini kenara taşımak ve Face ID bileşimleri küçültmek olasılıklar arasında. Tim Cook ileri dediği şekilde ekran için bir Face ID uygulamasını geliştirdiği biliniyor. Ancak teknolojinin daha kullanıma hazır değil. Bu ne daha küçük bir çentik bu teknolojiye doğru bir basamak görecektir. Şu anlık sadece bir teori olan bu iddialar iPhone 13'ün yeni bir çentiğe sahip olacağı garantisinde değil. Aynı şeyin başta işte iPhone 11 ve iPhone 12 olduğu söyleniyordu. Ancak daha sonra gelen yeni raporlar bu teorileri çürüttü. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalınız, abone olunuz.